Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün PES iki bin on yedi Smoke Patch on yedi ara transfer güncellemesini kuracağız. Yama kurulumuna geçmeden önce sizlere birkaç hatırlatma yapacağım. Bu yamayı kurabilmemiz için PES on yedide herhangi bir yamanın olmaması gerekiyor. Temiz bir PES on yedinin üzerine kurmamız lazım. Smoke Patch'in versiyon üç nokta ikisi PES on yedide kurulu ise sizler sadece yeni çıkan güncellemeyi kurmanız lazım. Smoke Patch on yedinin versiyon üç nokta sıfır veya versiyon üç nokta biri kurulu ise, e, bu eski versiyonları silip öncelikle versiyon üç nokta iki, daha sonrasında ise ara transfer güncellemesini kurmanız lazım arkadaşlar. E, üç nokta iki kurulu olan arkadaşlarımız sadece yeni çıkan versiyonu kuracak arkadaşlar. Bu hatırlatmayı sizlere yapayım. Bununla beraber videomun açıklama kısmına bazı kurulum notları düştüm. Bu notları okumadan kurulum işlemini tamamlamayın. Şimdi PES on yedinin kurulu olmuş olduğu dizini açıyoruz. Buradaki Download klasörünü silmemiz lazım. Versiyon üç nokta iki kurulu ise sizler zaten bu işlemi yapmayacaksınız. Download klasörünü sildik. Şimdi arkadaşlar öncelikle versiyon üç nokta iki, daha sonrasında ise yeni çıkan güncellemeyi kuracağız. Versiyon üç nokta iki iki tane parttan oluşuyor. Bizler bu iki partı da indirmek zorundayız. İki partı da indirdikten sonra bir klasörü topluyoruz ve part biri çift tıklıyoruz. Buradaki, e, klasörü oluşturmuş olduğumuz klasörün içerisine çıkartacağız. E, çıkartma işlemini sadece part bir üzerinden gerçekleştiriyoruz. Part ikiyi zaten part bir tarayıp dosyayı tek seferde çıkartmış oluyor. Şimdi de yeni versiyonu RAR'dan çıkartacağız. Direkt dosyayı oluşturmuş olduğumuz klasörün içerisine atabiliriz. Şimdi de arkadaşlar versiyon üç nokta ikiyi kuracağız. Tekrardan hatırlatayım. Versiyon üç nokta iki kurulu ise sizler bu işlemi atlayacaksınız. Kurulum ekranı açıldı arkadaşlar. Next dedik. Bir kez daha next diyoruz. Oyununuz orijinal ise Steam Game'i, korsan ise Non-Steam Game'i seçmeniz lazım. Ardından PES on yediyi nereye kurmuş iseniz o kısmı seçeceksiniz. Hemen PES on yedinin klasörünü seçtik. Tamam dedik. Next dedik ve bekliyoruz. Şimdi de çıkış diyoruz arkadaşlar. Geri geldik ve ara transfer güncellemesini kuracağız. Versiyon üç nokta üçe çift tıklıyoruz. Next dedik. Bir kez daha next diyoruz ve PES on yedinin kurulu olmuş olduğu dizini seçeceğiz.
PES on yedi klasörünü seçtik. Tamam dedik. Next dedik ve bekliyoruz. Tekrardan çıkış diyoruz ve işlemimiz bu şekilde sonlanmış oluyor arkadaşlar. Bu şekilde de ara transfer güncellemesini PES on yediye kurmuş olduk. Evet arkadaşlar, yine bir videonun daha sonuna geldik. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yepyeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.
And I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. I was like, eh, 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 oh, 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 oh. You were like, eh, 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 no, oh, no, oh. Come on, let's rewind till I smile. That look upon your face. My heart is empty and unguided. A blind leading chase. I thought I had a plan, a plan with you and me. Was a villain of my own dream, breaking me down to my knees.
We could be holding up our light. We could be fighting for what's right. Or we could be falling to pieces. Under the bridge of fire burns, somewhere the pages start to turn, and somebody whispers, I need this. I will do anything just to make you see. Don't apologize for what's in your dreams. Maybe this time will be different. It's only us. It's only us. It's only us tonight.
Without no regret, you got no love. Without no love, you got no regret. Without no regret, you got no love. A melody where I belong in this life.